Merhaba.
Merhaba.
EBS TV'ye hepiniz hoş geldiniz.
Bugün Employer Brand Summit etkinliğimiz için bir aradayız.
Doğayla iç içe, doğanın kalbi Polonezköy'deyiz.
Bugün Take a Step Ahead and Lead the Change konseptimize dair işveren markası uygulamalarını öncü şirketlerden dinleyeceğiz ve onlardan ilham alacağız. Bizden ayrılmayın. Şimdi aramızda çok çok değerli ana sponsorumuz, çok değerli konuğumuz Sayın Cenk Akıncılar var. Cenk Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Aslında hepimiz sizi tanıyoruz ama siz de kısaca bir kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Çok teşekkür ediyorum. Ben 25 yıl oldu sektör. 20 yıldır da QNB Finansbank'tayım. Şu anda da İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Değer katmaya, anlamlandırmaya ve hayatın akışını keyifli şekilde yürütmeye devam ediyoruz. Özetle bunu söyleyebilirim.
QNB Finansbank'ın birçok genç yetenekleri hedefleyen projeleri var. Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet. Biz gençleri çok seviyoruz. Gençler geleceğimiz. Gerçekten hani buna gönülden inanıyoruz. Alımlarımızın %85'i yeni mezun arkadaşlarımızdan. Şu an içinde olduğumuz Employer Brand Summit gibi, üniversitelerde yaptığımız etkinlikler gibi yıl içinde çok sayıda etkinlikle gençlerleyiz ve onlara hani umutlu olmalarını, pozitif bakmalarını, düşüyorlarsa kalkmalarını ve gerçekten içten yanmalı halleriyle motive şekilde yola devam etmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Çok markamız var. Finanshub bunlardan bir tanesi. Kariyer etkinliği bunlardan bir tanesi. Çok stajyer alıyoruz. Stajları özellikle deneme yanılma önemsiyoruz.
Gençlerin en çok yaşaması gereken deneyim sizce nedir?
Ben şunu görüyorum özellikle Cemre. Gençlerimiz biraz hani bilinçliler, bilgililer ama biraz denemekten korkuyorlar ve hani ister istemez bazı ön yargılar da olabiliyor. Örneğin bir banka deyince hani sadece belli departmanlar, belli birimler var gibi algılayabiliyor. Ama her endüstride, her sektörün içinde birbirinden değerli, çok değerli birimler var. Dolayısıyla ben hep şunu tavsiye ediyorum. Deneyin ve ne istediğinizi o zaman keşfedeceksiniz. Bakın göreceksiniz diyoruz. Dolayısıyla biz bir kere hani kuruma kazandırdığımızda, stajlarla sürece yön verdiğimizde sonucun çok daha iyi gittiğini görüyoruz ve birbirlerini olumlu etkilemelerini istiyoruz aslında. Özellikle bunu tavsiye edebilirim. Denemekten korkmasınlar. Adım atsınlar ve zaten sonrası gelecek. Bunu görecekler.
Evet, buradan gençlere de mesajınızı almış olduk bu sayede. Son olarak bugün Employer Brand Summit'te değişime öncülük eden siz de dahil olmak üzere birçok lider şirkete tanıklık ettik.
Lider var. Evet, evet.
Sizin deneyiminizi kısaca bir alsak.
Şu anda 10. yıl. Biz de 10 yıldır birlikteyiz. Her sene çıta yükseliyordu. Şu an herhalde belli bir hani seviye üzerine çıktı. Çok keyifli bir ortam var. Dolayısıyla şirketlerini hep görüyorum, anlam ve amaçtan bahsediyorlar. Yani ne kadar değerli. Çünkü hayatın anlamı, hayatın amacı o zaman keyif oluyor. İş yerinde de öyle. Zorluklar var. Tabii ki o zorlukları bir amaç, bir anlam varsa, bir hayatın anlamı, o iş yerinde bulunmanın anlamı, bir amacı doğrultusunda hareket ediyorsa o zorluklara katlanıyor herkes. Dolayısıyla özellikle genç arkadaşlar. Dolayısıyla ilk başlangıçlar zor olabiliyor ama hep beraber o hizmetkar liderlik şapkasıyla sarıp sarmalama, hani birlikte olma, birlikte geliştirme halini hep beraber geliştirmemiz gerekiyor. Burada da onu görüyorum. Zaten Simon da konuşmasında bundan bahsetti. Bence gelecek inşallah güzel, keyifli olsun. Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Çok uzun süredir katkı sağlıyorsunuz bizlere. Çok mutluyuz sizi burada görmekten.
Keyifle.